Merhaba arkadaşlar, bugün matematik nasıl çalışılmalı onu göstereceğim sizlere. Matematik dersi geçmişten bu zamana kadar yediden yetmişe çoğu kişinin anlamakta ve sevmekte sorun yaşadığı bir ders ve bilim dalı olmuştur. Sevilmesinin belli başlı nedenleri vardır. Bunların arasında sözele yatkınlık, matematiği günlük hayatta kullanmıyoruz düşüncesi, çabuk sıkılma, geçmişten beri gelen matematik zordur ön yargısı ve benzeri. Aslında asıl neden çalışmayı bilmiyoruz ve bizi nasıl çalışılması gerekir konusunda bilinçli bir yönlendirmemiz ve matematiği sevdirenimiz yok. İşte şimdi matematiği nasıl öğrenirim diyen kişilerin mutlaka bilmesi gereken on püf noktaya değineceğim. bir. Matematik ve diğer say-, sayısal dersler muhakkak dikkatli bir şekilde dinlenmelidir. iki. Ders sırasında bol not alınmalıdır. Gerekirse kendi cümlelerinizle ayrı not alın. üç. Konu yazılarak çalışılmalıdır. Sadece göz ucuyla konuya bakılarak ve okuyarak matematik çalışılmaz. dört. Haftalık ve aylık tekrar yapılmalı. Normalde bir konuyu bir saatte çalışıyorsan haftalık tekrarda aynı konuyu ortalama yirmi dakikaya düşer. beş. Konuyu iyi öğrenilmeden soru çözme, çözümüne geçme, geçilmemeli. Konunun mantığı güzelce anlaşılmalı ve soru ezberlememeli. Özellikle son yıllarda Ö S Y M soru tiplerine bakıldığında eski klasik soru tiplerinden uzaklaşıp muhakeme yeteneğini daha çok kullandıran soru tiplerine geçildiğini görülmektedir. altı. Sabırla yılmadan çalışılmalı. Matematik dersinde konular birbiriyle ilişkili olduğu için kısa zamanda çalışıp bırakılmamalı. Zamanla sabredilirse konuların daha kolay öğrenildiği görülecektir. İhtiyaç duyulması durumunda matematik özel ders almanızı tavsiye ederim. yedi. En iyi öğrenme şekli öğretmektir. Çalıştığınız konunun kalıcı olmasını kalıcı olmasını istiyorsanız bir arkadaşınıza anlatabilirsiniz. Akran dayanışması. sekiz. Seviyeye uygun kolaydan zora doğru olan sorularla soru çözmeye başlanmalıdır. Hiç soru çözemiyorum diyen öğrencilerin için önce fazla sayıda çözümlü sorular incelenmeli. Çözüm yöntemleri güzelce anlaşılmalı. Sonra benzer sorular çözülerek ilerlenmelidir. dokuz. İyi bir rehber öğretmen veya eğitim koçu ile beraber öğrencinin seviyesine uygun çalışma temposuna ayak uydurabilecek şek- şekilde bir çalışma planı hazırlanmalı. on. Özellikle küçük yaştaki çocuklar ve öğrenciler için matematik dersi oyun eşliğinde öğretilebilir ve eğlen-, eğlenceli hale getirilebilir. beş adımda matematik çalışma yöntemleri. Temeli olmak ya da olmamak. Söz konusu matematikte sıkça duyduğumuz sözlerden biridir. Temelim yok, yapamıyorum. Oysa ki bir öğrenci dört işlemi biliyorsa, kendine matematiksel işlemler yapacak azmi görüyorsa matematik temeline sahiptir.
Aslında matematikte hata yapmak temelinin olmadığı anlamına gelmez. Öğrencinin yılmadan çözmesi, azimle başarması, hedeflemesi şarttır. Eğer toplama, çıkarma, çarpma ve bölme biliyorsa bu öğrencinin matematik için yeterli temele sahip olduğunu gösterir. Gerekli olansa konularla bu temeli geliştirmektir. Yeterli zaman ayırmak. Temeliniz olsun olmasın matematikte başarıyı yakalamak istiyorsanız yeterli zaman ayırmalısınız. Peki kaç saat ayırmalıyım? İşte bu sorunun cevabı tamamen öğrenciye bağlıdır. Ne kadar emek ve zaman harcarsanız başarınız da o kadar artacaktır. Sıkılmadan ve yılmadan matematiğe uğraşmak sizi hedef, hedefe götürecek en önemli adımdır. Kolaydan başlayın. Konuyu bilmeden test çözmek mi mantıklıdır? Yoksa test çözerek konuyu öğrenmek mi? Konuyu bilmeden test çözmeye kalkışmak tarifini bilmediğiniz bir yola gitmek gibidir. Yanlış yola saptığınızda yorulur, belki de yolun başına geri dönersiniz. Bu nedenle önce konu çalışmak, formülleri not alarak ezberlemek ve sonrasında test çözerek pekiştirmek matematik temelinizi sağlamlaştıracaktır. Zihninizde bitirin. T Y T matematik dersi çalışırken aynı zamanda Y K S konularını da hazırlamış olacaksınız. Bu nedenle T Y T kolay ama Y K S konularında zorlanırım demeyin. Attığınız her adımın, çözdüğünüz her sorunun bir sonraki aşamalarda işinizi kolaylaştıracağını zihninizde yerleştirin. Son çare özel ders. Her öğrencinin matematikte başarılı olması gibi bir şart yok. Kimi öğrencinin sözeli sağlamdır. Kiminin sayısal. Eğer matematik nasıl çalışılır, nasıl başarılı olabilir diyorsanız özel ders seçeneğini de düşünebilirsiniz. Özellikle kendi çabaları ile matematikte başarılı olmayıp daha önce de deney, deneyenlerin özel ders seçeneğini değerlendirmesinde fayda var. Matematik dersini eğlenerek öğrenmeyi amaç edinmeli. Öğrencilerin en büyük problemlerinden bir tanesi de unutma olayıdır. Temeli sağlam olmayan bir öğrenci bir konuyu öğrense dahi çalışmaya ara verir. Ge- geri beslem, besleme yapmazsa o konuyu çok çabuk unutacaktır. Bu yüzden her konuyu gündeminizden eksik etmeyin ve geri besleme yaparak muhakkak konularla ilgili tekrar örnekleri yapın. Matematik çalışırken renkli kalemler kullanmalı, önemli konuların altını renkli kalemler ile çizilmeli. Anahtar noktalar ve ipuçları için kartlar hazırlanmalı. Kartların üzerine resim ve semboller çizmeli. Kartların az bilgi içermesi kart resminin belleğe kolay yerleşmesini sağlar. Karmaşık konuları kolay öğrenmek için büyük resim kartları kullanarak çeşitli çizimlerle görsel hale dönüştürmeli, kavram haritaları oluşturmalı. Bilgi ve kavramları sembol ve resimlerle dönüştürmek, anlamayı ve hafızada tutmayı kolaylaştırır.
Tablo, şema ve konulara bir bakışta o bölümü hatırlatacak kişiye özel semboller çizilmeli, çizmeli. Bellekte tutulması gerekenler için görsel hatırlatma notları hazırlanmalı. Ayna, defter kapağı, dolap kapağı gibi yerlere yapıştırılmalı. Problem çözerken istenilenleri, verilenleri renkli kalemler de kullanarak yazmalı. Problem çözümü basamaklı ise bu basamaklar gösteren kutucuklar çizmek ve e, içerilerine kısa notlar yazarak kutuları birbirine çizgilerle bağlamak öğrenmeyi kolaylaştıracaktır. Bilgisayarda var olan eğitim programları kullanmak öğrencinin görsel anını besleyeceğinden öğrenmeyi destekleyecektir. Konuları tekrar ederken yüksek sesle okumak ve matematik işlemini yüksek sesle takip etmek yararlı olacaktır. Matematik konusunu ya da problemin aşamalarını ses kayıt cihazı ile kaydetmek ve zaman zaman bunları dinlemek iyi bir sınav hazırlığı olabilir. Bellekte tutulması gereken formüller için çeşitli melodiler yapılması öğrenmeyi kolaylaştırır. Bu melodilerin komik, saçma ya da çılgınca olması akılda kalmasını daha da kolaylaştırır. Basamaklı bir şekilde öğrenilmesi gereken şeyleri basamaklı olarak yazıp yüksek ses ile söylemesi ve şarkılarla dönüştürülmeli. Konulardan anlaş- anlaşılanı veya problemi kişinin kendi sözcükleri ile ifade etmesi, kendi cümleleriyle kısa cümle ya da birkaç söz halinde yazması bilgiyi organize etmeyi destekleyecektir. Problemleri görsel imajinasyoneller, imajinasyonlarla hayal etmek mümkün olduğunca somutlaştıracak ve kalıcı öğrenmeyi sağlayacaktır. T Y T Matematik. T Y T Matematik'te en çok problemler konusu öğrencileri zorluyor diyebiliriz. Problemler temelinde herhangi bir açıklamaya matematik diline bir şek- iyi bir şekilde çevirebilmeyi gerektirir. Soruların çoğu denklemler, oran, orantı gibi temel öğretileri kullandırmaya dayalı. Baktığında gayet basit ve temel konuları ama bu konularda yüzlerce orijinal soru yazılabiliyor. Soruda okuduğun bilgileri bir denklem şeklinde yazabilmen ya da okuduğun veriler arasında oran kuruyor olabilmen gerekir. İçeriği çok geniş olduğu için de spesifik bir çalışma metodu ve soru tipi maalesef yok. Ama bunda korkacak bir şey de yok. Ezberlemen gereken, mutlaka öğrenmek zorunda olduğun bilgiler yok. O açıdan düşün. Her gün bir problemler testi çözmeni tavsiye ediyoruz. Soruları çözerken de bana ne vermiş, benden ne istemiş, neleri biliyorum, neleri bilmiyorum, hangi denklemleri yazabilirim, verilenler arasında nasıl bir bağlantı kurabilirim şeklinde soruyu analiz ederek aşama aşama gitmelisin. Çoğu problemler sorusu kolayca zihinden çözebileceğin şekilde olmuyor. Gerekirse bir tablo, şema, grafik, liste yazman gerekebilir. O nedenle düşündüklerini kağıda dö- dökerken her türlü aç- açıklamalardan yararlanman gerekir. Bu da zamanla oturacak bir beceri. O yüzden problemler testi çözmeyi her gün zaman ayırdığın bir alışkanlık haline getirmen önemli.
A Y T matematik. A Y T matematikte ise polinom, trigonometri, olasılık, limit, türev, integral gibi çok fazla ve birbirinden farklı konular var. Burada dikkat etmen gereken şu: bir önceki konuyu iyice pekiştirmeden bir sonraki konuyu öğrenmen çok zor. Öğrenciler genelde daha çok soru çıktığı için direkt türev, integral gibi konulara yönelebiliyor. Ama bu konuları iyice anlaşılması için geçmişe dönük trigonometri, mutlak değer, eşitsizlik, logaritma gibi konuların tamamlanmış olması gerekir. Aynı şekilde limit bilmeden türev, türev bilmeden de integral sorusu çözebilmek kolay değil. Kısacası A Y T matematikte konularla sırayla aşama aşama geçerek ilerlemek gerekiyor. Matematik sevmenin kuralları. bir. Çarpım tablosunu çok iyi bilin. iki. Temel kavramları çok iyi bilin. üç. Yapmadığınız sorunun çözümünü öğrenip üzerinde çalışın. dört. Olayın mantığını kavramaya çalışın. beş. Hocanızı sevin. En önemlisi de zaten bu. Matematik öğrenmeye yeni başlayanlar için konu anlatımlı kitap tavsiyeleri. Birincisi beş adımda matem- temel matematik tamamı çözümlü. Okuyan yüz kırk seans. Aktif matematik kolay öğrenme fasikülleri. Antrenmanlarla matematik. Aperatif. Gür yayınları otuz günde kolay matematik. Kartezyen yayınları. Limit yayın föyler. Sıfırdan sonsuza matematik. Sonuç yayınları. Bunlar hepsi konu anlatımlı kitaplar. Matematik öğrenmeye yeni başlayanlar için soru bankaları. En kolay matematik soru bankası Cevdet Özser Yayınları. Lemma Kolay Matematik Soru Bankası. Starter Matematik Soru Bankası. Hiç Matematik Kafa Dengi T Y T için en temel soru bankası da bu. Ve videonun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız.